Et l'enrôlement d'un champ de bataille pour continuer à la fois devant les soldats français et devant les soldats ukrainiens à ce que pourrait être.
Ukrayna, Rusya arasındaki gerilim dinmiyor. Rusya son bir haftada Ukrayna'da beş yerleşim birimi ele geçirdiğini bildirdi. Odessa'ya da saldırı düzenledi. Sivil binaları vurdu. Ölü ve yaralılar var. Ukrayna ise cephe hattında drone'la keşif drone'u uçuşu yaptı. Uçuş sırasında yaptıkları hazırlıkları paylaştı. Bitmeyen ve giderek büyüyen savaş üçüncü Dünya Savaşı endişesi uyandırıyor. Ukrayna'nın Rusya ile içinde bulunduğu savaşta atom bombasına başvurabileceği iddia ediliyor. Ukrayna'nın Rus şehirlerini yok edebilecek güçte bir nükleer bomba ürettiği iddia edildi. Habere The Mirror News yer verdi. Üst düzey Ukraynalı yetkililer, Amerika'nın desteği azalırsa Ukrayna'nın nükleer seçeneğe başvurabileceği uyarısında bulundu. Habere göre bombanın üretiminin bitmesine aylar kaldı. Öne sürülen iddiada Ukrayna'nın elindeki nükleer santral kaynakları düşük verimli. Ancak etkili bir nükleer silah üretimi için yeterli olabilir. İddiaya Ukrayna'dan yanıt geldi. Dışişleri Bakanlığı yaptığı açıklamada nükleer silahlara sahip değiliz, geliştirmiyoruz veya edinme niyetinde değiliz ifadelerine yer verdi. Öte yandan NATO'da Ukrayna'ya desteklerini yineledi. NATO Genel Sekreteri Mark Rutte Letonya'daydı. Resolute Warrior isimli NATO tatbikatına katıldı. Ardından basın toplantısı düzenledi. Rutte konuşmasında Ukrayna'ya sağladığı destekten ötürü Letonya'ya teşekkür etti. Ukrayna'nın NATO üyeliği için güçlü bir pozisyon inşa etmeye devam ettiklerini belirtti. Amerika'nın yeni seçilen başkanı Donald Trump'ın NATO'dan ayrılma tehditlerine de değindi. Rutte, Amerika'nın ittifak için ayrılmaz bir parça olduğunu söyledi.
On all of this, we need the U S, the U S needs us, we are together in NATO, all for one, one for all.
Seçilmiş Amerikan Başkanı Donald Trump da America First Lady Policy Enstitüsü için düzenlenen galada Ukrayna için mesajlar verdi. Görev süresi boyunca dünya genelinde süregelen çatışmalara odaklanacağını belirtti. Rusya-Ukrayna savaşına son vereceğini dile getirdi.
To work very hard on Russia and Ukraine. It's got to stop. Russia and Ukraine's got to stop.